Bismillahirrahmanirrahim. Hepinize selamün aleyküm. Hayırlı sabahlar, günaydınlar. İşe gidenlere hayırlı işler gönül dostlarım. Hoş geldiniz bakalım. Hoş geldiniz ÜLKER'İN DÜNYASI YouTube kanalıma sefalar getirdiniz. İyi ki de geldiniz gönül dostlarım. Köydeki açık hava. Ocak başıma, köyümüze Ülker ablanız günlük işlerine döndü. Bahçe işlerini var hızıyla devam ediyor. Güz işleri, kış hazırlıkları. Daha neler neler kışa hazırlayacağız. Kış gelmeden kış hazırlığı bitmez. Hazırlıkların yanında da bazen böyle köye doğru gidiyoruz. Ee, komşularla, köylüler, arkadaşlarla vakit geçiriyoruz. Bugün Gülsüm abla eşi için hayır pilavı dağıtacak. Orada davet etti. Biraz günlük işlerimi tuttuktan sonra inşallah oraya hayır yemeğine gideceğim. Orada da eşi, dostu, köylüleri bir arada bulmuşuk ana çekim yapacağım. Gülsüm abla da öyle istedi, ben de istiyorum. Hatıra kalsın. İnşallah bu günleri kanalımıza taşıyan ileriki senelerde eşi, dostu, çocukları, akrabaları izlesin. Hepimizi izlesinler diye. Hadi bakalım. Ben günlük işlerimi yaptıktan sonra orada görüşürüz arkadaşlar.
Buyur ne diyordun sen Elif'e?
Neşeli gelin Elif.
Neşeli gelin diyor.
Neşeli gelin.
Evet sevgili arkadaşlar. Şu anda Gülsüm ablanın hayır yemeği var. Hayır yemeğinde pilavlı tavuk, helva var. Konu komşu oraya toplandık.
Pilavlı tavuk.
İlk önce şöyle Fatma'mız.
Tavuklu pilavlı.
Gelinlere bir selam söyle. Ekiz torunlara bakan.
Hepsine selam. <laughs> Gelinlere, oğlanlara hepsine selam söyleyin.
Torunlarımı öpüyorum de.
Kızlara. Hepsine selam söyleyin.
Torunların adı ne o iki ekizlerin?
Biri Fatma, biri Sevil.
Ha maşallah ikizi de kız onların.
Ee, Ay ikisi de kız.
Ben biri erkek diye biliyordum.
Yok yok ikisi de kız.
Anal babalı büyüsün.
A- amin amin cümlemiz Allah.
Uzun ömürlü olsun.
Amin inşallah.
Ee, kalplerine iman da olsun.
Amin.
Devlete, millete, anasına, babasına, komşuya, köyümüze hayırlı evlat olsun.
Amin amin. Cümlemize herkese versin, isteyenlere versin.
İnşallah.
Allah'ım bize verdi. Herkese versin Allah.
Amin, amin, amin.
Kadriye geliyor.
Bu da İsmi yengem.
Hoş geldin.
İsmi yenge nasılsın?
İyiyim kızım ya nasılsın? İyiyin. Hincilik iyiyim. Başımı kavzıyorsun Allah'a şükür.
Ha çok şükür.
Çok şükür. Başımı kavzıyorsun. Çocuklarıma birçok selam hepsine de.
Onlar da aleyküm selam diyecekler inşallah duyunca bizi.
İnşallah, inşallah diyorlar.
Hmm.
İnşallah.
İyisin.
İyiyim kızım. Hincilik iyiyim bakalım.
Eltinin evindesin.
Eltinin evine geldik.
Kadriye hoş geldin.
Tamam.
Sağ ol Allah kabul etsin.
İyi Birçok selam.
Hoş geldin Bediriyem yeniden.
Allah kabul etsin.
Kadiriye Allah kabul etsin. Bu da halamın kızı Kadiriye. Ee, annesi babası vefat etti. Onlar için hayır bezmesi yaptılar bugün. Onları dağıtmaya gelmiş. Allah kabul etsin.
İnşallah.
Anamı da unutmayın gali. Odan verin geç. İyi hadi Allah'a emanet olun.
Canına değsin kızım. Allah'ım kabul etsin yaradanım.
Bu da Gülsüm ablanın Fadime ablası. <laughs> Fadime ablam nasılsın? İyi misin?
İyiyiz Allah'a şükür incelik. Bir yaramazlık yok.
İyi Allah iyilik versin.
Ülke.
Çok.
YouTube'a at. Benim kızım bakar oradan.
He tamam.
Bakıyorlarmış.
Tamam.
Ne diyor benim damat?
Hı.
Şey diyor Kadriye diyor kalk diyor ülke yapacağım yanına gidelim bu ya diyor.
Niye gelmediler? Çok durdular bekledim bak. Gerçekten bekledim.
Şey etmediler galiba ki işim işi vardır dediler.
Hayır hayır bir alo deyiverseydin.
He.
Niye demedin?
Sonra
Herkese yer var da herkes her gün oturuyoruz kalkıyoruz da değil mi? Bugün buradayız. Onlara da olurdu bir iki saatimiz.
Gelecekler ayın yedisinde.
Hı, Buyursunlar gelsinler. Ben evdeyim gari bir yere gitmeyeceğim.
Tamam.
Bu da Nazmiye yengem Hüseyin dayının hanımı daha önce çekmiştim. Ee, neden Hüseyin dayı diyoruz? Şahin'in annesiyle Nazmiye yengemin kayınanası kardeş.
Kardeş.
He. Eşi dayımız oluyor, Nazmiye yenge de yengemiz oluyor.
Tamam.
Şimdi Kadiriye'ye selam yolluyorum. Ee, geline selam yolluyorum.
Birçok selam söylüyorum. Torunlarıma, gelinime, kızıma.
Ha, tamam.
Allah'a emanet olsunlar.
Aleyküm selam. Aleyküm selam. Hı, tamam. Sus kız. <laughs> Sana geliyor sıra en son. Tamam mı?
Niye neşeli geldin?
Bu da Ayşe teyzem.
Beni yarın
Ayşe teyze sus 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 deme. Çekiyorum seni bak. Ha.
Hadi bir konuş gayo.
Ayşe teyze de Ayşe teyzenin tabii Nazmiye yengenin kaynannesi. Ayşe teyzenin anası, Şahin'in anası kardeş değil mi? Bu da
Tabii tabii.
Evet, evet.
Aynen.
Evet.
evet.
Teyze çocuğu.
Nasılsın Ayşe teyze?
İyiyim. Sorma fazla benim sesim çıkmıyor.
Senin sesin çok güzel çıkıyor. Hayır yiyor yani hayır pilavı, çay içiyor.
Hayır pilav yiyorsun
Ondan sonra ha şey meyve suyu.
Çıkıyor işte ya. Demin bağırıyor.
Bilirim.
<laughs> Ayşe teyzemi daha önceden biliyorsunuz zaten. Ot toplamaya gitmiştik.
Neymiş o?
Geçilerini otlatmıştı bizim bahçede. Eşine çiçek gül vermişti. Çok güzel olmuştu değil mi Ayşe teyze? Allah hepinize sağlık, uzun ömür versin.
Hepsine birçok selam öptüm.
Heh, tamam hepsine. Hilmiye de hepsine.
Hepsine evlatlarıma.
Durmuş ayda ona.
He, sesi
Gelinlere, iki Ayşe gelinlere, torunlara.
Sesim çıkmıyor.
Bak bu yok.
Sesini mahsus çıkıyor.
Bu da Veli dayımın gası.
Görüyor musun?
Eşi.
Sesim çıkmıyor diyor sana.
Bak şimdi Nazmiye yengenin kaynanası.
Benim kaynanam de.
Ayş.
Kendi kaynananın, Şahin'in anası değil mi?
Ha tamam.
Ha?
Ha öyle diyeyim.
Benim kaynanam, ben senin kaynanın, bunun anası kardeş üçü.
He aynı doğru ya.
Kayınlasını bilmediği için.
He doğru ya sizin kaynanalarınız kardeş ya.
Ha ya doğru düşünemedim. Özür dilerim. Kusura bakma.
Ben böyle oldu biri.
Heh.
Ya kadın kayınanasını tanımıyor ki o yüzden.
He.
Görmedi ki kaynanasını.
Ama gördü sayılayı şu anda gördü.
Görmeden öldü.
Nazmiye yengenin kaynanası, Ayşe teyzenin anası, e, Veli dayımın eşinin kaynanası, Ayşe teyzenin anası Velda, bu e, Fadime ablanın
Şahin çok bebekti o öldüğünde.
Aynen.
Fatma yengem
kaynanası oluyor.
Ha, aynen.
kaldı o da Fatma yengem kaldı. Onun da kaynanası ya.
Kalmadı, kalmadı, kalmadı.
Ha, bunun da kaynanası.
Tabii bunun da kaynanası.
Benim de kaynanam oluyor.
Hepsi Şahin'in teyzesi oluyor, benim de teyzem oluyor eşimden dolayı.
Tamam tamam.
Teyze çocuklar oluyorlar.
Evet, Neşeli gene Elif bize neyi açıklıyor.
Tabii.
Hem de gülüyor bak kikir kikir.
Ülke bilemiyor.
Kendi kaynanasını bilmiyor önce.
Kız ben kaynanam doğduğunda şey öldüğünde yoğmuşsun.
Ya ben şaka yapıyorum.
64'te ölmüş ben daha ondan kaç sene sonra doğmuşum.
Bak tamam şimdi yine saça ya.
Onun öldüğünde, Hanife teyzemin öldüğünde ölmediydi daha.
Ha. Hı. Hı.
Zayıf upuzunu ben biliyorum.
İnce miydi?
İnceydi. Aynı ısması Hatice teyzenin ısmasını çok benziyordu.
Verdin verdin. Vermemişsin.
Şahin'in anası.
Şahin'in anası böyle pembe geceliği vardı onun üstünde.
Çekime girince orada kaldı.
Hı.
O zaman Menderes asıldığını deli olan gası ebeminen Mustafa'nın eski evinde, Kara Fatma'nın olduğu evde kapısını oturmuşlar ikisi ben çocuğun konuşuyorlardı.
Hmm.
Menderes'i asmışlar diye ikisi.
O zaman gördü hastaneden geldiydi.
Hmm. Biliyor bak
He.
Tabii.
gördün mü?
Sen iyi biliyorsun.
Hı, O da otururken dedi, Menderes'i dediler, ikisi de rahmetlik.
Olsun Gülerken şey daldı.
Onlar dedi, astılar onu dediler. Ben çocukudum. O zaman ne kadar vardım herhalde bu kadar varmışımdır.
Oradan gelme bir hafta sonra öldü zaten.
Hı. Şey e, Şahin hatırlıyor mu kaç aylık gibiydi?
Şahin bebeğiydi.
Bebeğiydi, bekliyordu.
Hmm.
Şahin bebeği de Simav'da yattı.
Bekliyordu.
Hanife teyzem rahmetlik. Böyle Nisan ayıydı. Ekinler böyle başak çıkardı. Kuşuya gittik biz. Anam rahmetliyle Hanife teyzem Simav'da yattılar hastanede. Oradan babamına küçük amat Simav'a yatırmaya gittiler anamla Hanife teyzemi. Simav'da yattılar kaç ay gün yattı onu hatırlamıyorum. Yalnız Simav'da yattığında hap verdikleri hapı Hanife teyzem rahmetli hiç atmamış. Hep tuvalet atmış.
İçmemiş hiç. İçmemiş.
Toprak mı yiyor? Şeyi lagaba yatmış. Suyu aç aç vermiş.
Biri doğru biri yalan diyor şimdi bana.
Hmm. Dur. E ondan mı iyileşmemiş acaba?
Böbrek böbrek hasta bıçaklar.
Böbrek hastası ya.
Hı.
Onda Simav'ın köyünden bir adamlar gelmiş. O zaman sarımsak, yok soğan meşhurmuş Nisan'da.
Kardeşim demiş. Bana da demiş böyle soğan, sarımsak getir bir de köy ekmeği getir ve tuz da getir demiş. O gün dedi anam rahmetlik soğanı yedi, sarımsağı yedi dedi, hapları da atmadı dedi.
Şişti çıktı.
Şişmiş çıkmış.
Böbrek ya.
Hı.
Tuzundan.
Doktor gelmiş, e, sana demiş biz ne yapacağız
Hı.
Buz yemiş bir de ülke buz gördesi buz yemiş hastanede.
şimdi demiş.
Buz yemiş.
Hmm.
Onu öyle diyorlardı.
Yanıyorum demiş buz yemiş.
Simav'da bayağı 15-20 gün
Gelendemiz mi öldü
Belki içimi yandı
yattıklarını
buz yemiş buz.
acaba?
hatırlıyorum ben.
Nereden bildim?
Mustafa bir kırmızı bir beygirler vardı. Ona bindirdiler de gittiler kuşuya kadar.
Bir hafta sonra ölmüş o buzu yedi olsun.
Ben de gittim.
Beygirle mi doktora götürdüler?
O zaman yol yoktu ülke da Çilamatların damının yanı kız Boğaz yoldan gidiliyordu kuşuya.
Patika
Ha.
Tabii.
yoldan gidiliydi patika yoldan.
Beni ebemeyin evinde bıraktılar, kuşlu ebemeyin evinde. Anamın Ali elindeydi, Şahin de bebeğiydi. Şahin herhalde burada kaldı.
Burada kalmam
Hmm.
O anası hastaya kalmıştır.
bekliyor aşağı ineyi biliyorum bu.
Anası hasta, o da bebek
Anası öldüğünde mekledi vardı üstüne anasının.
Ebesinde.
Üstünde emmiş anasını o.
Emcen de mekledi vardı.
Sen biliyor musun?
Biliyorsun tabii.
Emmiş emmiş.
Mekledi vardı üstüne.
Ha.
Anam
Ee, emdi mi Fadime abla?
emdiğini bilmiyor. Yalnız mekledi böyle anne anne diye böyle üstüne mekledi vardı.
O zaman bir yaşında ne dokuz ay ne varmış?
Tam kirazlar kızardı teyzem öldüğünde.
Ancak ancak yürümüyordu, mekliyordu.
Dede
Mekleyip
Fadime abla sen.
gördüğünden tarladan kiraz topladık geldik
vardığını dün gibi biliyorum bak.
Ha.
de mezarının üstünü böyle kiraz takıverdik.
Hamura mı ne girmiştim.
Hı.
Öyleyi bilmiyorum.
Çıkarmışlar
Onu
Evi yedi
hamurdan e,
yıkayın dedik.
olduğundan.
Cıbaraklı.
çocuğun altını yıkatmışlar. O zaman teyzemi.
Başka türlü bilmiyorum.
Öyle diyor.
İşte anamla ölü, ana ölecek
Hmm.
Hamur karakını çıkarmışlar.
diye bozulmuş dedi vardık. Ee, ben de çocuğun daha 4-5 yaşlarında ancakım ben.
Hı.
Ama hatırlıyorum.
Va hatırlıyorum. Çocuk mekledi geldi emceğin diye üstüne böyle mekledi tırmandı onu iyi biliyorum. Üzüldüm ona ben hatta. Üzüldüm onu ondan iyi biliyorum.
Hı hı. Kim?
Hmm. Senin o zaman 4-5 yaşında vardın aklın
Vardım
Yok ya
eriyor.
vardım.
Suması Hatice'ye de gidiyordu.
Çünkü e, Şahin Gülsüm'le yaşıt. Ondan sonra ben de Gülsüm'den 4 yaş büyüğüm. Oradan biliyorsun yani.
Tamam 4-5 yaşındasın.
Aynen.
Gülsüm'den Şahin bir yaş büyük.
Büyük mü?
Sen 5 yaşında ne varmışsın Anıl hatırlıyorum.
Aynen varmışımdır. 5 yaşında varmışımdır.
Şahin benden büyük.
Sen kaç doğumlusun Fadime?
Büyük.
61 doğumluyum da bir sene küçük takılmışım ben. 65 yaşında varmışımdır.
Hmm. Tamam. Şimdi ga- evet.
İyi biliyorum. Biz şükürle.
Ee, Allah rahmet etsin. Bizim fotoğrafında görmedim.
Bak şükür var ya kaptım.
Ha biliyorum.
Kabri cennet olsun.
Onunla yaştım ben.
Ha onunla yaşasın.
Ha, onlar yaşadı.
Kabirler cennet olsun herkesin.
Fotoğrafını yok mu şey?
Fotoğraf falan yok. Ee, Şeye nüfusa gittiler 10 sene olunca yakıyorlarmış o ölenlerin
Ya bizim kaynanın da yok fotoğrafı.
Hmm.
dosyasını. Hiçbir şekilde ne resmi var yok aradılar aradılar bulamadılar.
Hmm, olmuyor, olmuyor.
O yüzden de Şahin simasını bile bilmiyor anasının.
Olmuyor. Bilmiyor.
Anamın da yok hiç o tarafı bizim.
Bizim kaynanın da
Bilmiyor bak.
Yoktur.
yok.
Yok yok hiç annem.
Bizim kaynanın da yok hiç.
O akıyla benziyordu ben onu biliyorum.
Şahin.
Aa, o Mustafa ile Çatlak'a benziyordu.
Değil mi?
Raşit'in.
Öyle mi?
Hmm, uzun yüzlü.
Hmm.
Dursun da bir beni var.
Koca koyun gazına pek benzemiyordu.
Burada bir beni vardı.
Zayıftı o.
Zayıf mıydı?
Zayıftı.
Zayıfıydı.
Kim o?
Hmm.
Çatlak gibiydi, zayıftı.
Bizim kaynana. Esmer.
Hmm, tamam.
Çatlağın sıması çok benziyordu ona.
Çok çalışkandı onu biliyorum ben.
Raşit ama çok benziyordu.
Hiç durmuyordu.
Hmm.
Çok çalışkanıydı.
Çatlağın sıması çok benziyordu ona.
Evet. Heh.
Hmm, Raşit amla Mustafa çok benziyordu ona.
Hmm.
Evet.
Ötekinler benzemez pek. Ötekine babasına benziyorlar.
Aynen. Gülsüm abla, Allah hayrını kabul etsin.
Amin cümlemize.
Gülsüm abla bugün hayır yaptı.
Allah'ım herkese nasip etsin.
Amin. Amin inşallah.
Allah ölenlerimizin hepsinin uğruna karşı varsın.
Hepsinin Allah kabul etsin.
Ben rüyamda iki tane çocuk geldi bana.
Hepsi için.
Bugün mü?
Evveli gün daha onun evvelsi gün.
Ben çok konuşuyorum ya.
Çocuk gördün.
İki, iki çocuk gördüm.
İki tane.
Yüzleri öyle güzel ki.
Pideyi de yedik de
Hmm.
Böyle saçlarını geri taramışlar.
şiştik de.
Çok güzel. Bir gün bayram evine eltiverdim o iki çocuğu bir gün de bizde kaldılar.
Hı hı. Hayıra çıksın.
Kendi ikizi olanlar öldü. İlk, ilk çocuklar ikizi de bunun.
Bilmiyorum. Dedim gay böyle bir şeyler
Onlar hayır istiyor.
E sen kendin yılladın ya helva
eltiverin.
Sizin
yiyorsun.
Böyle bir şeyler ayarladım.
Naciye'nin düğününde doğdular.
Azıcık yıllarsa çocuklar ben
Ha, Naciye'nin kına
Hmm.
çocuklarıma
gecesi günü.
Hmm.
He.
Gülsüm ablanın iki tane ekiz oğlan bebeği ölmüş.
Evet.
Yeni doğdu da öldü değil mi onlar?
He, canlı da, canlıydı biri.
Hı hı. Canlı biri canlı biri ölü.
Biri öldü oldu.
Doğdukları gibi öldüler. Belki onlar mı?
Biri ölmedi, biri ölmedi. Biri bir gün gece yaşadı.
Biri akşama kadar yaşadı.
Bak iyi o.
Öğlen doğdu, akşama kadar yaşadı.
Sabahla vefat etti.
Sabah, Şükür amcan yıkadı hatta.
E onlar günsüz mü doğdu da?
Yedi aylıkta.
Otur.
Yedi aylık.
Yedi aylıkta.
Ondan yaşamadılar.
Hı hı.
He.
Şimdi olsa hastaneye gidersin.
Yine olsaydı vardı. Uşak'ta vardı küves.
Hı.
Ondan araba olmadığından yaşamadılar.
Araba olmadığından gidemedin.
Evet.
Hı hı.
Allah'ım ya şu şeye bakar mısın?
Ama o
Çocuklar bile.
Garibanlığa bakar mısın? İki tane ekiz oğlan çocuğu arabasızlıktan hastaneye gidilmiyor ve
Hı.
evet.
ölüyor değil mi?
Evet öyle.
Bak bayramın da öyle oldu. Onun ikizi oldu. İlki onun da öldü. İkinci köye yetişti hastaneye 21 gün, 27 gün hastanede küvezde kaldı. O yaşadı bak Selda.
Selda.
O yaşadı.
Hmm.
Ama öteki yetişmedi.
Yetişme.
Bizimkinlerde öyle bir şey yoktu.
İlk olanlar öldü.
Öyle bir şey varmıştır.
Vardı da Uşak'ta vardı.
Bunun da kadar küveze konsa yaşayacaktı.
Küvese konsaydı. Bizimki yaşayacaktı. Araba yoktu.
Ne diyor?
Çare yoktu.
Para yoktu.
Para vardı o sıra para vardı.
Konuştum demin ben ya dedim çocuklarınıza çok selam dedim ya.
Malımız var. Satardık birini alırdık.
O saatte satamazsın.
İyi de o dakika neye de satacaksın?
Satamazsın. Onda yoktu yine dediğim gibi.
Yok.
Bir koyun satarsın da beş, yani beş gün sonra satarsın.
Yoktu çünkü yoktu yoktu. Kar var. Nereye gidecek?
Değil mi?
Niye gülüyor bu Yok yere.
Bir şey diyorlar onlar da ondan gülüyor.
Bir şey diyor da ondan gülüyor. Allah geride kalanlarına ömür versin.
Amin amin. Allah'ım geride hepimizin kalanlarına ömür versin. Bir bizim için değil.
Amin.
Allah'ım senin kocana da şifalar versin. Başından hiç eksiği etmesin.
Amin ablam dua et. Amin inşallah. İnşallah yaradanım. Sağ ol ablacığım. Şimdi Neşeli gelin Elif'e geldik. Elif gülmüyorsun kamerayı çeviriyorum.
Hiç onu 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 konuştuk ben konuşamayacağım fazla.
Elifciğim nasılsın?
İyiyim Ülker abla.
İyi misin? Neşeli gelin Elif diye boşuna takmadım. Ben taktım bunun adını. Niye gülüyorsun söyle bakalım bu.
Muhabbetimiz vardı ona güldüm.
Ha tamam sır yani özel.
Sır özel de değil de bir ufacık bir şeye güldüm yani.
Ha iyi gül Allah'a ağlatmasın. Ne diyorsun köyü beğendin herhal gidemedin.
Ufacığı ne güler o.
Gitmeyeceğim. Beğendim.
Gitmeyeceksin değil mi gari?
Hı hı.
Gitme karşılıklı kışın yapraklar döktüm açıkta kalırız karşılıklı.
Sen gidersin ülke.
Gitmem gali. Torun burada ya.
Gitmeyeceksin.
Yok
Torun
Of of.
gitmeyeceğim gari.
burada gay, onun ayağı bir buradan gitmez.
Değil mi? Aa gitmem gari değil mi?
Onun ayağı burada gari.
Gitmeyiz gitmeyiz gari kaldık.
Gitmeyecek çocukları için geldi.
Kışın kar yağdığında çıkıyormuşlar bunlar Şahin'le.
Konuş Elif.
Ne konuşacağım ben ne bileyim.
<laughs> Ha yenge.
Konuşuyordunuz. Hani kar
Ha tamam.
İçin geldim de yine de
yağdı. Ben de bir şey mi dedim? Bir şey dedim.
Sen şey telefon konuşuyorsun.
Allah'ım kaybettirmesin.
Biz de senin ne konuştuğunu dinledik dinledik. Nazmiye yenge ku. Sen de u.
Kış oturduk kaldıraya Allah akşam
<laughs> Çekiyoruz ama sesini.
Şahin inlemeye başladı. Bir şey var yenge dedim. Yok dedim çocuklarına konuşuyorum. Kar göster veriyordum onları.
Karnımız doydu. Allah kabul.
Güzel oluyor gar ya.
Tabii tabii.
Hmm.
Hepimizin uğruna var.
Fadime yengem nasılsın iyi misin?
İyi şükürler olsun elhamdülillah.
Fadime yengem İzmirliydi bu sene köylü oldu köydeyiz.
Hadi Aynen.
Şimdi kışın işler bitecek.
Hı.
Tamam mı? Hiç bahçe işi falan olmayacak. Oturacağız, mısır patlatacağız, e, nohut közleyeceğiz, kestane pişireceğiz değil mi inşallah?
Tamam. Tamam. Tamam aynen. Pişireceğiz, edeceğiz, hepsini edeceğiz.
Yiyeceğiz, yiyeceğiz değil mi?
Tamam, yiyeceğiz.
Kestane alacağız parayı bulabilir.
Ha, geleceksin değil mi sen de?
Gelirin.
Kestane
Gelirin.
Buyur gel, buyur gel.
pahalı.
Kestane de
Gelirin.
Çalışkan, temiz yürekli Fadime yengem benim.
Kestaneyi nasıl alacağız?
He?
Söylesene anamı tanısana.
Kestane mi? Alırız, bir kilo falan alırız ya.
Kız anamı niye tanıtmıyorsun? Neşeli gelin anası desene.
Ha diyorsun.
He, de, tanıt anamı.
Diyeceğin daha da.
Niye tanıtmıyorsun?
Fadime abla
Kestaneyi alam.
Tanısın canım.
alırız değil mi?
Alırız, kestaneyi alamayacak insanımız.
Alacağız alacağız. Ha tamam de.
Fadime.
Oo.
Ha.
Alırız.
Bakıyor.
Biz alamayız.
Fatma teyze balığı biz yeriz.
E tabii.
Değil mi teyze ya?
Aynen.
Onun eli açık desen yedirir. Biz de alırız biz de. Sağ ol Allah razı olsun.
Alırız sen. Yiyeceğiniz kestane olsun alırız ya.
Anama bir kilo kestane den bir çuval kestane getirirsin
Görelim bakalım.
Seni bulamam yalnız yukarı, yukarı mahallede.
sen.
Sen hemen beni ara ben bulunu bulurum sana.
Gelirim gelir. Geçen sene biz bir yerdeydik ya.
Telefon açarız.
Ben Fadime'ye
<laughs> tamam sağ ol Allah razı olsun.
Telefon açarız. Fadime yengem Neşeli gelin Elif'in anası. Hah.
Doğrudur.
Evet Elif şimdi
Cibalana selam yollasaydın gari.
İyi gelecek yolla.
Yolla yolla.
yolla gay yolla.
Hasan'a, Halil'e, Hatice geline,
Gelinlere.
Gelinlerine.
Neydi? Destegül'e hepsine çok çok İsmiye, Kana.
İsmini, ismini unuttum.
Bunları unuttum.
E, unutmadım unutmadım hepsini dedim.
Unutma ismini.
E, Oğuz'una,
Hepsini.
Eline sağlık gülüm sen.
Yavuz'a hepsine çok çok selam.
Oğuz'la Yavuz Veli'yle kimi de o?
Torunların hepsine de ana torunlar.
Ha.
Benim torundan işeyi kaçırıp da benim torun abi abi
Ana
E,
abi abi.
torunlarımın hepsine de. Kat hepsine de.
dedim işte hepsini çok çok selam söyle.
Gülten'i
Gelinlerin de hepsine değil.
Ha?
Sırayla, sırayla söyle sırayla.
Gelinin de hepsine değil.
Aklına dedi onu.
Anlamadım.
Dedi dedi. Destekli dedi, Hatice'yi dedi.
Gelinleri Destegül'ü dedi, Hatice'yi dedi.
Hatice'yi
De.
Dedi dedi.
duymadım da.
Ülfiye'yi unuttum.
Ha, doğru ya.
Unutmadı Urfa'yı hepsini.
Ülfiye'yi de selam söylüyorsun. Eh, Henfiye,
Doğru ya diyor.
Hepsine komple de komple.
Henfiye'ye de selam söylüyorsun.
E benim
Kayınlasına.
Tamam, aleykümselam.
benim kaynıyım.
Güldane dünürüne.
Güldane Dünür'e de selam söyleyin. Hayır, hadi.
Tamam, o da seni duydu. Tamam. Tamam. Tamam, iyi oldu. Güldane Dünür'e de selam gitti.
İyi.
Elif sıra sende kime selam yolluyorsun? Neşeli gelin.
Ben kime e, selam yolluyorum?
Çocuklarımı yolla.
Önce çocuklarımın hepsine selam yolluyorum. Komşularıma ayrı ayrı selam yolluyorum.
Torunlarımı öpüyorum diye.
Torunlarımı öpüyorum. E, öncelikle Aslan abla, Nursel abla, e, Esma abla komşuma, hepsine, kiracılarımın hepsine, hepsine ayrı ayrı selam olsun.
Kızını diye.
Buradan da bir de e, Birsen ablaya ayrı, Nursel ablanın kardeşine, Birsen ablaya ayrı birçok selam yolluyorum. O senden çok selam istiyordu. Şadiye ablaya da Kuşulu Şadiye, Şantiye'ye de birçok selam olsun.
Tamam.
Ee, Nursel ablaya bizden de selam gitsin.
Heh. E, hepsine gitsin yani.
Köy havası gitsin.
Onlar senden e, birçok selam bekliyorlar hepsi de.
Tamam. Köy havası gitsin.
Evet.
İşten canı gönülden sohbet muhabbet gitsin.
Arkadaşlarıma hepsine arkadaşlarıma Zahide'ye, Selda'ya hepsine İlkay'a hepsine selam gitsin.
Tamam. Doğallık gitsin. Güzellik gitsin.
Doğallık gitsin.
Hepiniz el sallayıverin gari.
Güzellik gitsin.
Kapatıyoruz.
Hadi.
Hadi hepsine selam söyle.
Hadi.
Ha maşallah.
Herkese çok selam.
Hepsine de gelinlere, oğlanlara, kızlara selam söyle.
Hadi bay bay. Bütün torunlara, akrabalara, torunlara, her, herkese çok selam.
Hepsine selam.
Hepsine.
Aleyküm selam.
Ülkeye hepsine de
Hepinizden Allah razı olsun.
Razı olsun. Hadi bay bay.
Bütün akrabalara, kardeşlere, herkese.
Sağ ol hadi.
Herkese. Hadi.
Çevre çok ya. Şimdi izleyen tanıyan da çok. Ondan yani.
Evet.
Benim daha da aklıma gelmedi de var yani.
Var gelen varsa söyle kapamadık.
Yani hepsine kardeşlerime hepsine selam olsun.
Hepsine gelinlere.
He, gelinlerime hepsine de.
O buradaki iki erkek çocuk vardı ya birinin adı Veli, ötekinin adı Ha, Yavuz.
Oğuz Veli'yle Yavuz. He.
Ne koştu polen arkasından ondan bir bisikleti var abi ben bineceğim o da
He.
Hasan'ın oğlu.
vermiyor.
Hasan'ın oğlanları.
Vermez.
Koşa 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 koşa.
Onlar Hasan'ın oğlanı.
<laughs> Öldük o gün koşmaktan.
Ee, evet evet.
Ağlıyor Fadime abla ben de bineceğim diyor. Onlar da vermiyor. Fadime abla zorla alıverdi de sustu.
Hepsine selam olsun.
İyi hadi bakalım Allah'a emanet.
Takipçilerimize de selam olsun.
İyi hadi.
Hoşça kalın.
Özellikle. Ha.
Hadi sağ ol Allah razı olsun.
Takipçilerimiz de geliyor ya bizim.